Saygıdeğer konuklarımız, Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Başkan Yardımcımız Sayın Şenol Aslanoğlu, Sayın İl Başkan Yardımcılarımız, Seferihisar İlçe Başkanımız Sayın Rahmi Tezel Çınar ve Sayın İlçe Yöneticilerimiz, Seferihisar Belediye Başkanımız Sayın İsmail Yetişkin ve Sayın Belediye Başkan Yardımcılarımız, Sayın Kadın ve Gençlik Kolları Başkanlarımız ve yönetimleri, Sayın Meclis Üyelerimiz, Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok değerli üyeleri, kıymetli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz.
Türkiye Cumhuriyeti'nin tapusunu, bekasını koruyacak insanlar bu salonda bulunan Cumhuriyet Halk Partililerdir. Kıymetli arkadaşlar, son 25 yıla bakın. Son 50 yılı söylemiyorum bile, son 25 yıla bakın. Bu 25 yılda sanatçıların yazılarına, şiirlerine, şarkılarına bakın, ağıtlarına bakın. Resmen ülkenin direnişinin belleğini oluşturdular.
Değerli yol arkadaşlarım, çok sevgili Cumhuriyet Halk Partililer, Cumhuriyetimizin 101. yaş gününde, doğum gününde, bu dev Ulu Çınar'ın 101. yıl dönümünde bizleri yalnız bırakmadığınız, hepiniz tekrar hoş geldiniz demek istiyorum. Öncelikle Sayın Atlantis Tatil Köyü işletmecisi Funda Hanım, Serhat Bey'e ve değerli çalışanlarına misafirperverlikleri için teşekkür etmek istiyorum. Ve bir teşekkürü de yaklaşık bir senedir uzun bir siyasi yolculukta Seferihisar'ımızda ilçe başkanı olarak öncelikle beni hiç yalnız bırakmayan ve çok büyük mücadelelerle yerel seçimleri büyük bir zaferle taçlandırmamızda çok büyük rol oynayan değerli yönetici arkadaşlarıma, kadın kollarımıza ve gençlik kollarının emektarlarına buradan teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız.
Bir büyük çınar dedim. Cumhuriyetimiz, Cumhuriyetimizin anlam ve önemini bana her daim hatırlatan en önemli manifesto niteliğinde atamızın Gazi Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün 1927'de bizlere sunduğu gençliğe hitabesidir. Gençliğe hitabede bizlere ne diyor? Cumhuriyetimiz bizim en büyük hazinemizdir diyor. Ve şöyle devam ediyor. Cumhuriyetimizi korumak ve kollamak bizim her daim görevimizdir.
Alone with you inside my mind. In my dreams I've kissed your lips a thousand times. Sometimes I see you pass outside my door. Hello, is it me you're looking for? Can I see in your eyes?
Cehaletle savaş en büyük savaştır. Bu nedenle eğitim öğretime elimizden geldiği kadar önem vererek ve bu sistemin kurduğu eğitim sistemini bozmak için önümüzdeki dönemde her türlü fedakarlığı yaparak eğitim sistemini, Türkiye Cumhuriyeti'ni kurtarmak birinci vazifemizdir.
Yani hep beraber burada aileyiz. Aile olarak konuşmak istiyorum. Onun için sevgili dostlar, bugünler birlik beraberliğimizi gösterdiğimiz günler. Ben hepinize burada olduğumuz için, beraber olduğumuz için çok çok teşekkür ederim. Birlikte olmak, sizlerle olmak bizlere, Cumhuriyet Halk Partisi'ne güç veriyor ve bu gücü sizlerle beraber olduğumuz zaman biz hissediyoruz. Emeklerinize sağlık, bizleri yalnız bırakmadınız. Bu akşam burada oldunuz. Biz birlikte olursak güçlüyüz. Ben sizlerle olmaktan mutluyum, gururluyum ve huzurluyum. İnanın hepinizle ayrı ayrı gurur duyuyorum. Ben şunu söylemek istiyorum. Ya birçok şey söyleniyor. İşte önümüzde bir hazır seçim var, şu var, bu var. Ama ben inanıyorum ki biz hepsine hazırız, diriz, birlikteyiz ve güçlüyüz. Onun için yarın bir seçim olmuş gibi hazırız. Ben inanıyorum ki yarın seçim olsa hepimiz sokaklardayız ve hepimiz aynı şekilde çalışmaya hazırız. Onun için güçlüyüz. İnanıyorum ki en yakın olduğumuz dönemde iktidara, bunun için hep birlikte çalışıp Hep birlikte, birlikte bir şeyleri başarıp, birlikte bir yerlere gelmeyi ben hepinizin gözlerinden okuyorum. Onun için güçlüyüz ve birlikteyiz.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar.
Cumhuriyetimizin 101. yılı, 101. yaş günü Türkiye
Hayal sana bir aldım boynumda, ağlayan bir çift göz bıraktım arkamda.